Tabii ki hidrojen burada önemli bir çıkış ama ben öncelikle arkanızdaki o görseli kullanmanız üzerinden iletelim. Türkiye için de bunu söyleyelim.
Lütfen.
Türkiye enerji ithalatında 100 milyar doları geçecek. Ben aynı zamanda enerji verimliliği de profesyonel olarak uğraşan birisi olarak şunu söyleyeyim. Potansiyelimiz 100 milyar doların üzerinde çıkan faturamızda yaklaşık 20 milyar doların üzerinde. Avrupa bir kriz yaşıyor, ülkeler didişiyor. Ama Türkiye'de enerji verimliliği ile ilgili gerçekten bireyselden kamuya kadar yapacaklarımız bizim kendimizi zenginleştirir. Bunu özellikle bir not olarak iletiyorum ve geliyorum yenilenebilir ve hidrojen kısmına.
Hı. Evet.
Bu hidrojen biliyorsunuz dünyada en çok kullanılan elementten bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve ciddi bir enerji kaynağı olarak aslında 1970'lerde ortaya çıkmış bir elementten 70 küsürlü yıllarda gündeme gelmeye başlıyor. Daha sonraki yıllarda enerjiyle ilgili araştırmalar devam edince elektroliz ve diğer bir takım enerji, hidrojeni enerji olarak kullanılabilecek yöntemlerde devreye girmeye başlayınca hidrojen daha çok devreye girmeye başladı. Ama en son Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakat kapsamında, ayrıyeten Paris İklim Anlaşması ile birlikte dünyadaki karbon salımının hedeflenenden çok daha yukarıya gitme hızıyla ilerlediği ortaya çıkınca evet fosil yakıtlardan vazgeçeceğiz ama sadece yenilenebilir enerjiyle biraz önce de bahsettik, bunu sağlamamız mümkün değil.
Hı hı.
Ben Türkiye'den bir örnek vereyim İsmail Bey.
Mümkün değil, evet.
Şu anda bizim kurulu gücümüz 100 bin megawattı geçmiş durumda. Bunun yaklaşık 11, 11.2 gibi bir kısmı rüzgarla, %8, 8,5'luk gibi bir kısmı güneş enerjisi. Kurulu güç. Peki fiili ürettiğine kadar %8,5'luk güneşten %1,5 elektrik alıyoruz fiiliyatta.
Hı hı.
%11, 11,2'lik rüzgardan da %8 civarında bir elektrik alıyoruz. Yani aslında oradaki kesintili enerji elde etmenin ne kadar büyük bir risk oluşturduğunu anlatmak için bu rakamı veriyorum.
Hı.
Peki yerine ikame ne ortaya çıkartacaksınız? Doğalgazdan vazgeçtiniz. Ne yapacaksınız o zaman? İşte hidrojen burada devreye giriyor. Özellikle renkleri de var bunun. Yeşil hidrojen, sarı hidrojen, gri, mavi hidrojen gibi.
Hı hı.
Özellikle yeşil hidrojen dediğimiz yenilenebilir kaynaklardan elde edilen ve depolanması ile ilgili şimdi teknik çalışmalar devam ediliyor. Belli bir hidrojenin doğalgaz boru hatlarına basılması ki Türkiye'de bununla ilgili bir araştırma yaptı. Kimi rakamlara göre %15, kimi rakamlara göre %20'lik bir kısmını o hatlardaki hidrojen beslenebileceğine dair. Ama bununla birlikte amonyağa olarak sıvılaştırılmış biçimde taşınması. Çünkü hidrojenin gerçekten taşınması zor.
Hmm.
253 derece gibi bir sıcaklıkta ancak sıvı faza geçiyor. Burada birçok etken giriyor işin içine. Dolayısıyla eğer doğalgazdan vazgeçmek istiyorsanız, bir takım fosil yakıtlardan vazgeçmek istiyorsanız bunun yerine ikame üretmeniz lazım. Burada hidrojen önemli bir alternatif. Daha önce 2040'lar ve 2050'ler konuşulurken bence Avrupa Birliği'nin yaşadığı bu krizden sonra çok daha öne çekilmeye başlanacak ki burada da özellikle yenilenebilir imkanı yüksek ülkeler öne çıkacak.
Hı hı.
Ben gene
Hangi ülkeler mesela? Hangi ülkeler?
önce kendi ülkemizi söyleyelim. Yani Türkiye Avrupa'daki birçok ülkeden yenilenebilir kaynaklar açısından çok daha yüksek potansiyellere sahip. Kuzey ülkeler, İskandinav ülkeleri de böyle ama mesela Türkiye'nin hala şu anda yaklaşık 60 bin megawattlık bir karasal rüzgar potansiyeli hesaplamalara göre. Biz daha henüz offshore dediğimiz deniz üstü rüzgarla ilgili hiçbir çalışma yapmadık Türkiye'de.
Hmm.
Bununla ilgili bir potansiyelimiz var ki DÜRED'in Deniz Üstü Rüzgar Araştırmaları Derneği'nin verdiği bilgilerde 150 bin megawata yakın aslında bir rakamdan bahsediliyor. Bakın kurulu gücümüzün bile 1,5 katı. Şimdi siz buradan ve başka birçok yenilenebilir kaynaklarımız var. Buradan elde edeceğiniz enerjiyi hidrojene çevirip hidrojen ihracatçısı olma durumunuz ortaya çıkıyor. Şimdi burada fosil yakıt kaynağı olanlar şu an için muazzam avantajlılar.
Hmm.
Ben hemen bunu birkaç yıl içinde olacak bir proje olarak görmüyorum. Onu özellikle belirteyim ama gelecekteki enerji planlaması için de hidrojen önemli bir kaynak ve Türkiye'de burada gerçekten yeşil enerjiyle birlikte, yeşil hidrojen üretimiyle birlikte bir ihracatçı pozisyonuna gelebilir. Avrupa'ya hidrojen ihracatı yapabilir. Peki Avrupa başka nerelerden bunu temin edecek? Sadece tabii ki Türkiye yetmiyor. Siz de programın başında belirttiniz. Kanada'yı belirttiniz. Orta Doğu ülkelerini ziyarete belirttiniz ki Kanada'nın Atlantik kıyılarıyla ilgili tabii burada bir takım hesaplamalar devreye girdiği için oradan bir ihracatı şimdiden Avrupa, Almanya bunu planlamaya çalışıyor.
Evet.
Tabii ki bu 5, 10, 15, 20 yıllık süreçler için yapılan planlar ama yine aynı yere geliyoruz. Henüz önlerinde daha atlatamadıkları bir kriz var. Eğer bu savaştan şu an Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat kapsamında aldığı tüm kararlarda bir otobanda, bir yolda belli bir süratte son derece hedefe uygun bir biçimde gidiyordu. Hiç ummadığı bir yerden başka bir araç geldi, çarptı, ters şeritte başka bir rotaya soktu şu anda Avrupa'yı.
Vallahi bir de sağlam çarptı ya Altuğ Bey. Yani sağlam çarptı yani.
Yönü de değişti şu anda Avrupa'nın. Nereye gittiğinin de bence şu an çok farkında değiller. Kendi içlerinde de Mehmet Bey biraz önce vurgu yaptı. Yani çok ciddi problematik bir durum var. Merkezden yönetmek de gerçekten kolay olmuyor.
Ben bakın sanayisi çok güçlü olan Polonya'dan ciddi bir rest bekliyorum yakın bir zamanda. Çünkü onlar Rusya'dan, onlar da alıyorlardı ve sanayide bir takım kapanmalar başlıyor. İşsizlik, resesyon riskleri, bunlar ekonomik kriz dedik ya, bunlar hiç kolay şeyler değil. Sokak ayaklanmaları. İşte o durumda siz her tarafı güneş paneliyle kaplasanız ne olacak? Şu anda sizin sanayinizde doğalgazla çalışması gereken cam tesisleriniz, demir çelik tesisleriniz, gübre tesisleriniz var. Siz hangi ikame yakıtı yerine temin edeceksiniz? Elektrik üreterek güneşten her yeri Avrupa'nın güneş santraliyle kaplasanız ne olacak? Rüzgar yapsanız ne olacak? Çünkü bunlar elektrikle değil, özellikle doğalgazla çalışan tesislerden bahsediyoruz. Onun için bu dönüşüm hemen birkaç yılda mümkün değil. Yenilenebilir enerji ile ilgili gelecekte Türkiye'de dahil kesinlikle bu yeşil dönüşümün içinde arttırmalıyız bu rakamları.
Hı hı.
Ama tek başına yenilenebilir enerji Avrupa'nın da ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede değil. Evet, doğru. Türkiye şu anda en hızlı yenilenebilir enerjide oransal olarak büyüyen ülkelerden biri. Kümülatif olarak baktığımız zaman kimse Çin'in yanına yaklaşamaz. Çin burada açık ara dünyada lider ama Avrupa'ya baktığınız zaman Türkiye yenilenebilir enerjide önemli bir noktada. Şu anda yazın biz ürettiğimiz elektriğin neredeyse bazı günlerde %60'tan fazlasını yenilenebilir kaynaklarımızdan ürettik. Ama şunu da unutmayalım, 1960'lardan bu yana hareket eden bir hidrolik kaynaklarımız var. Orada ciddi bir enerji üretiyoruz yenilenebilirde ama son 20 yılda da 4 katından fazla yenilenebilir enerji ile ilgili yatırımlarımızı arttırmış durumdayız. Biraz önce size belirttiğim yaklaşık olarak %60'dan fazla, ortalamada %55'lere geliyor tükettiğimiz elektriği kendi kaynaklarımızdan, yenilenebilir kaynaklarımızdan elde ettiğimiz rakamdan bahsediyoruz. Bu rakam daha da yukarılara çıkacak çünkü gerekli mevzuatlar ve altyapılar yapılıyor şu an Türkiye'de. İstanbul'daki bir fabrikanın Urfa'daki bir araziden elektrik elde etmesiyle ilgili mesela geçtiğimiz cumartesi daha yeni bir kanun çıktı.
Hı hı.
Gerçekten aynı şey rüzgarla ilgili, güneşle ilgili bunların hepsi geçerli. Sanayicimizin öz tüketim dediğimiz yerinde üretip yerinde tüketmesi üzerine bir takım kanun altyapıyı hazırlıyoruz zaten. Bunların hepsi var. Depolamayla ilgili sınırsız bir hak zaten getirildi yine yenilenebilirle ilgili. Türkiye burada aynı zamanda güneş paneli üretiminde de ciddi bir hamle yapmaya başladı. Ki bence burada Avrupa'yı da ciddi bir pazar olarak düşünebilir Türkiye. Bununla birlikte enerji verimliliğini de yine bir yerli ve milli enerji kaynağı olarak ben bir not olarak burada çiziyorum.
Hı hı.
Sadece biraz önce Türkiye'nin bir enerji merkezi olmaya doğru gittiğini de hatırlatarak şunu da hocam biraz önce belirtti. TANAP'la ilgili 16 milyardan 32 milyar metreküplere belirttik ama şunu mutlaka iletmem lazım.
Türkiye'nin yapmış olduğu TANAP Anlaşması'ndaki madde 7-8'de arttırılacak kapasitenin öncelikli kullanım hakkı Türkiye'de.
Hmm.
Yani burada Türkiye ile masaya oturmadan Avrupa Birliği'nin bir takım görüşmeler yapıyor olması onlar açısından tamam bu görüşmeleri yapsın ama eninde sonunda buradaki önceliğin de Türkiye'de olduğunu da bence burada hatırlatmak lazım. Bu da önemli ve Doğu Akdeniz'i tabii hiç konuşmadık. Oradaki hatlarla ilgili de yine bir geçiş yolu olarak Türkiye şu an dünya enerji jeopolitiğinde artık güven unsuru Rusya ile Avrupa arasında tamamen çökmüş durumda. O kapı kapandığına göre aslında Avrupa Birliği yüzünü dönebileceği tek yer artık Türkiye'nin toprakları olarak kalıyor. Burada George Friedman'a atıfta bulunmak istiyorum. Gelecek 50 Yıl kitabında Türkiye'nin 2050'deki dünyanın yıldızlarından, büyük ülkelerinden birinin olacağını belirtir. Sanki bu enerjide ortaya çıkan durum, bu tektonik hareketler ve Türkiye'nin dış politikada takındığı son derece iyi politik tavırla herkesle temas kurabilen politik tavrının George Friedman'ın Türkiye ile ilgili görmüş olduğu öngörüye doğru enerjide de Türkiye'nin götürdüğünü söyleyebilirim diyerek ben de Mehmet Hocam'a göre biraz daha iyimser bir tavır Türkiye ile ilgili yapmış oldum.
Peki. Peki. Teşekkür ediyorum. Son kısa sorum şu olsun. Bir röportajınızda sanırım karşıma çıktı. Bu kadar pratik ve ciddi katkısı olduğunu bilmiyordum. Bu evlerimizdeki mantolamanın faturayı neredeyse %40, 50, 60 kadar etkilediğini sanırım siz söylemişsiniz bir röportajda. O kadar etkili mi gerçekten?
Kesinlikle etkili. Daha pratik söyleyeyim ben size.
Lütfen.
Şu anda evde mantolama yani yalıtımı olmayanların 1000 lira ödediği faturanın yaklaşık 400 ila 450 lirası küresel ısınma, global warming dediğimiz havaya enerji atmasıyla sonuçlanıyor. Onun için Türkiye'deki yapı stoğuna baktığımızda İsmail Bey 7 ila 10 milyar dolar civarındaki kaybımız, hani 100 milyar dolar dedik ya bu yıl enerji kaybımız, sadece %10'u yalıtımdan dolayı kaynaklanıyor.
Evet, evet, evet.
Bu vurgunuzda şunu da söyleyeyim, şu anda mükemmel bir kampanya var. Türkiye'de yalıtımla ilgili çok düşük faizli kredi veriliyor. Biz hesaplarımızı da yaptık. Elde edilen tasarruf kredi bedelini ödüyor. Hatta önümüzdeki yıl enerji maliyeti arttığında da vatandaş kâra geçebiliyor. Onun için el ele verip oradaki 10 milyar dolarlık açığımızı da kapatmamız lazım.